Aferin, ben de
Al al video al Parlament video al.
Amına kodum oğulları. Bir set için bak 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 kim X'in Cengiz gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yani evet Ömer Bey de siteden bak bak.
Bir tane tis sete düşüyorlar.
Bak bak. Şimdi birazdan odayı da silerler.
Kanka keseceğiniz mi artık?
Mortal. Mortal. Mortal kanka bravo sana lan bir set amına koyayım. Mortal. Mortal bir şey, Mert bir şey diyeceğim.
Banladılar güzel. Ya bir set bir set ya bir set bir set.
Orospu çocuklarına bak.
Ya bir set bir set ya. Abi bu kadar düşmezsin ya.
Abi Mort kanka yani No Name'in turnuvasından ne beklersin ki? Anladın mı?
Kanka siz malsınız amına koyayım.
Kanka yani yazık yani ne diyeyim.
Parlament video aldınız mı? Video aldınız mı?
Alıyorum ben şu anda. Videoya da gözükmüyor ki.
Şu an.
Pot at pot at kanka pot at.
Orospu'nun çocukları ya.
Amına koyayım hala videonun gördüğünüz gibi orospu çocukları.
Ben seti kırıyorum ki.
Bak Komik Sans gördüğünüz gibi Xincan hepsi bir sete düşüyor aptal.
Ha bir set lan. Abi bir set.
<laughs>
Eder Swant gördüğünüz gibi pneumatik orospu çocuğu. Easy Modi gördüğünüz gibi bakın.
Abi bir set lan Stadel. E ananı siktim ki Stadel.
Abi ben bunları rezil edeceğim. Rezil edeceğim.
Rezil oldular ki.
Yazık la. Video aldım şu an video.
Oğlum isteseler beleş verirdik lan o setlere.
Pot bas pot bas pot bas.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Star klanı bir tanesi de düşüyor. Komik Sans gördüğünüz gibi.
Pot basman lazım Zare.
Komik Sans basıyorum.
Kere öldün mü sen direkt?
Yok yok ama bayağı hayattayım. Telefon patlayacak.
Aa öldüm ben.
Evet götüm basıyor. Aa öldü birisi.
Ben öldüm oğlum.
Ya.